Orkalar, katil balinalar. Bu güçlü yaratıklar hayranlık ve merak kaynağı, son derece zeki ve sosyal hayvanlar. Orkalar besin zincirinin en üstünde olan apex yırtıcılar. Tüm dünya okyanuslarında bulunurlar. Balina değiller. Aslında Yunus ailesinin en büyük üyeleri. Çarpıcı siyah beyaz işaretleriyle kolayca tanınırlar. Orkalar, çarpıcı görünümleriyle kolayca tanınırlar. Siyah sırtları, beyaz göğüsleri ve karınları ve her gözün arkasında beyaz bir leke bulunur. Erkek orkalar dokuz buçuk metreye kadar uzayabilir ve on tona kadar çıkabilirler. Dişiler daha küçüktür, sekiz metreye ve yedi buçuk tona kadar ulaşırlar. Erkek orkaların sırt yüzgeci bir buçuk metreye kadar uzayabilir. Bu yüzgeç denge ve yönlendirme için kullanılır. Suda ilerlemelerini sağlayan güçlü kuyrukları vardır. Göğüs yüzgeçleri büyük ve yuvarlaktır, neredeyse kürek gibidir. Orkalar son derece yetenekli avcılardır. Çeşitli avlanma teknikleri kullanırlar. Avlarını bulmak için ekolokasyon kullanırlar. Bu, ses dalgaları yaymayı ve geri dönen yankıları dinlemeyi içerir. Orkalar, avlanmak için sürü adı verilen gruplar halinde birlikte çalışırlar. Sürülerin büyüklüğü birkaç bireyden kırkın üzerine kadar değişebilir. Balık, fok, deniz aslanı ve hatta diğer balinalar da dahil olmak üzere çeşitli avlar yerler. Orkalar, tropikal bölgelerden kutup bölgelerine kadar dünyanın tüm okyanuslarında bulunur. Farklı orka popülasyonlarının kendilerine özgü kültürleri ve davranışları vardır. Bazı popülasyonlar yerleşiktir, yani belirli bir bölgede kalırlar. Diğer popülasyonlar göçebedir, yani uzun mesafeler kat ederler. Orkalar, deniz ekosisteminin hayati bir parçasıdır. Av popülasyonlarını kontrol altında tutmaya yardımcı olurlar. Gezegenimizin biyolojik çeşitliliğinin büyüleyici ve önemli bir parçasıdırlar.